Çilekli fili en sonunda yakaladım ve üstümde sakladım. Köylüler beni kandırdı ve bütün beyin çürüklerimi çaldılar.
Çok kolaydı, bir daha asla onlara sahip olamayacaksın.
Gelin buraya büyük burunlular. Onları elde etmek çok zaman aldı.
Bu kırmızı çizgiyi geçmekten men edildiniz.
Yardım et Chewy, boğulacağım.
Bu köylülerin beni görmeden geçmem gerekiyor. Görünmezlik iksiri burada işe yaramalı ama onu kurtarmak için sadece on saniyem var, yoksa benim için bitti. Onlara dokunmamaya dikkat etmeliyim. Onu yakaladım ama iksir bitiyor. Vay be, koş koş. Bu ucuz kurtuluştu.
Ne yapıyordunuz? Kaçtı.
Köylüler beynim çürüklerini kendi tarafına aldı ve şimdi onları tek tek geri almam gerekiyor. Ve Fusion Brain Rot'un hücresini açmak için önce diğer tüm beyin çürüklerini kurtarmam gerekiyor.
Beni kurtarmanın bir anlamı yoktu.
Ne demek istiyorsun?
Eşim hala tutsak ve o lanet şeyler ona işkence ediyor.
Onu kurtaracağım ve bunun için bu Ender incisini kullanacağım. Sadece doğru şekilde nişan almalıyım.
Ne? Tarafımıza geçti. Hepsini durdurun ve onu yakalayın.
Ne yapacağız Chewy? Geliyorlar.
Beni tut, başka bir Ender incisi kullanacağım kendi tarafımıza geri dönmek için. Vay be, sadece bir tane olduğunu unuttum.
Bizi yakalayacaklar. En iyisi koşmaya başlayalım.
Kaçmalarına izin verme, onlara ateş et.
Ay popom, yaklaşıyorlar. Vurmayı bırak, büyük burunlular, böyle öleceğim.
Çok az kaldı. Biraz daha dayan. Teşekkür ederim Chewy. Aşkım, onlarsız nasıl yaşayacağız?
Ne demek istiyorsun?
Çocuklarımız hala tutsak ve onlara yardım edemedim.
Güvenliği güçlendirelim, daha fazla beyin çürümesiyle kaçmasına izin veremeyiz. Hepiniz daha güçlü silahlar ve zırhlarla donanın. Tekrar uğradığında onları çok daha hızlı öldürebileceğiz. Ve eğer bir saat içinde bu küçükleri kurtarmaya gelmezlerse bu özel T N T'ler kendiliğinden patlayacak.
Onu duydun mu? Bir şey yapmazsak çocuklarımızı öldürecekler.
Şimdi küçük tralaleroları kurtaracağım ama önce elmas kazmamı geri almam gerekiyor. Bunlar da çaldılar. Son kurtarma işleminden sonra çok daha güçlendiler. Bu ölümsüzlük totemini alacağım. Şimdi işe yarar olmalı.
Yakalanmamak için gerçekten hızlı gitmek için bir atınız olması gerekecek.
Neyse ki bunu yanımda bıraktılar. Hadi beni yakalayın kel kafalılar. Bu oklar bile atıma zarar vermiyor.
Al işte bu mor kurbağa.
Hey, sakin olun çocuklar. Sizinle şaka yapıyordum.
Hak ettiğini bulacaksın.
İyi ki yanıma bu ölümsüzlük totemini getirmişim. Şimdi sadece kazmayı alıp onların beni görmeden kendi tarafıma geri dönmenin bir yolunu bulmam gerekiyor. Bu eve bir göz atayım. Bu sandıkta mutlaka bir şeyler olmalı. Ama bu örümcekler bana geçit vermiyor. Defolun buradan. Bir gizli iksir, zamanım kısıtlı. Küçük tralaleroları kurtarmak için başka seçeneğim yok. Bir köylüye dönüştüm. Harika. Şimdi beni bile tanımayacaklar. Hey millet, Çivi'nin köyün diğer tarafında saklandığını gördüm.
Hadi onu bitirelim.
Bu büyük burunlular tamamen kandırıldı. Neredeyse oradayım. Normale döndüm.
Ne demek istiyorsun? Şimdiye kadar bir köylü müydü?
Al bunu salaklar. Çekici aldım. Şimdi çocuklarını kurtarmaya gidebilirim.
Bize karşı oynayabileceğini düşünüyor. Onu bu lazer duvarından geçerken görmek isterim.
Bu lazerlerin üstesinden nasıl geleceğiz? Zamanımız tükeniyor.
Kazmayla gizlenerek bir delik açabilir ve bu lazerlerin altından geçebiliriz. Şimdi eğer hesaplarım doğruysa onların tıkılı kaldığı yerin hemen yanında çıkacağız. Tamam, işe yaradı. T N T'ler onları patlatmadan önce hızlı olmam gerekiyor. Chewy bizi kurtar. Henüz değil. Kazdığım delikten geri dönelim. Böylece bizi görmeyecekler.
Bir şeyler peşinde olduğunu biliyordum.
Şimdi sonun geldi.
Bir şey yap Chewy. Tekrar o hapishaneye gitmek istemiyoruz.
Koş, ben burada onu tutacağım.
Dışarıda kaçacak yeriniz yok arkadaşlarım burada. Hepinizi öldüreceğim.
Bu ördek olmadan ne yapardın? Hızlı, bizi yakalamadan geri dönelim.
Artık güvendeyiz.
Anne, baba, korkudan ölüyorduk. Ama hala büyük bir sorun var. En iyi arkadaşım Ballerina Cappuccina hala diğer tarafta hapis.
Hey Dam, buraya nasıl geldiğini bilmiyorum ama onu kurtarmak için kılıcına ihtiyacım var.
Tamam, diğer beyin çürüklerini kurtarmak için ona ihtiyacın olacak.
Tüm savunmalarımızı aşıyor, hareketlerini gözlemlemek için bir şeye ihtiyacımız var. Bu golemler bizim tarafımıza adım attığı anda onu öldürecekler.
Tüneller artık çalışmayacak. Tüm beyin çürümelerini kurtarabilmek için bir şeyler düşünmemiz gerekiyor.
Neden bir koro meyvesi denemiyorsun? Seni köyün ortasına teleport edebilir.
Harika bir fikir, deneyeceğim. Köylülerin hemen yanına teleport ettim. Beni görmemeleri için dikkatli olmalıyım. Ve sadece bir koro meyvesi kaldı. Onu evimize dönmek için saklamam gerekecek. Onu buldum ama çok fazla köylü var. Hepsini öldüremem. Onları fark etmeden onu oradan çıkarmam gerekiyor. Hava kararıyor ve canavarlar onları yaklaşık beş dakika meşgul edecek. Şimdi bundan faydalanmalıyım. Ama o golemler hala etrafında. İyi ki burada bu kum blokları var. Böylece saldırıya uğramadan ona yaklaşabilirim. Ama onu oradan çıkaramıyorum. Hızlı olmam lazım. Zamanım tükeniyor.
Bitir onları, çiviyi göz altında tutmalıyız.
Bir olta kullan, böylece senin olduğun yere tırmanabilirim.
Dahi yani. Ama bir tane nerede bulacağım? Bu eve bir göz atayım. Burada hiçbir şey yok gibi. Sakin ol. Belki bu evin içinde bir şeyler vardır. Vay be! İçeride uyuyan bir köylü var. Hiç ses çıkaramam. Bir bakayım çubuğu bir yerde bulabilirim. Burada.
Hepinizi öldürmeyi başardık. Herkes görev yerine.
Geliyorlar. Hatta tutun. Seni oradan çıkaracağım.
Teşekkürler ama hızlıca çıkalım.
Onlar kaçıyor, peşlerinden git.
Yanımda kal. Meyveyle lazerleri geçeceğiz.
Teşekkürler Chewy, hayatımı kurtardın. Ama hala üzgünüm, annem Espressona Signora köylüler tarafından hapsedilmiş ve kötü muamele görüyor.
Kızın kaçtı ve bunun bedelini canınla ödeyeceksin.
Onu oradan çıkarmak için çok hızlı bir şey lazım. Onun olduğu yere doğru beni fırlatacak raylar kulesi yap.
Ama oradan nasıl çıkacaksın?
Onu düşünmeye vaktim yok. Onu öldürecekler. Uzak durun büyük burunlular. Biraz daha dayan. Seni oradan çıkaracağım.
Bu aptalımdan bıktım golemler, onları öldürün.
Ay ay, eğer onlarla savaşmaya devam edersek beni öldürecekler.
Onlara ben bakarım.
Vay be, onları bitirdin. Hadi kaçalım.
Bu lazer benim için hiçbir şey değil. Geri döndüm. Küçük kızım. Arkadaşım hala orada sıkışmış. Onu kızartmak istiyorlar. Onu kurtarman lazım. Chewy.
Lazerleri düzelttim ve bu devasa duvarı ekledim. Artık buradan kaçamazlar.
Kullanacak bir şey kalmadı.
Arabama bin, o ineği kurtarmaya gidelim.
Ama bunun üstesinden nasıl geleceksin?
Rahat ol, dayanabilir. Hey büyük burunlular, onu bırakın.
Onu kurtarırken onlara dikkat et. Bugün senin mangal olacağın gün değil.
Hepiniz arabaya, hızlı. Çok ağır, buradan çıkamayacağız.
Çok ağır. Burada kalıp senin için onları durdurmaya devam edeceğim.
Dam, hayır.
Güvendeyiz. Dump nerede?
Köylülerle mücadele etti. Hayatta kalabilmemiz için ölümünü intikam alacağım.
Köyde dolaşmalarına yeter. Şimdi diğer beyin çürüklerini kurtarmak için bu demir duvarı ve aşağıdaki dikenleri aşmaları gerekecek.
Arkadaşım Lirili Larila onları beslemek için köle olarak kullanılıyor.
Onu nasıl kurtaracağımı bilmiyorum. Şimdi savunmaları aşmak neredeyse imkansız.
Küçük arkadaşım, ne dersin? Bizi içeri sokabilir.
Harika, hadi gidelim. Buldum, bizi çok yaklaştır.
Nereye gittiğini sanıyorsun?
Onlara ben bakarım. Git ona yardım et.
Gerçekten seninle başa çıkmak için hiçbir şey düşünmediğimizi mi düşünüyorsun? Bu yeni küçük oyuncak hakkında ne düşünüyorsun?
Çivi, silahları var. Buradan hızlıca çıkmamız gerekiyor.
Ama onlar tarafından kuşatıldık. Kaçmanın bir yolu yok.
Buradan çık, bu kel kafalara ben bakarım.
Nereden geldi o? Unut gitsin. Hadi buradan çıkalım.
Dostum, bize küçük bir delik aç.
Güvendeyiz.
Ejderhayı kullanmaya nasıl cüret ederler? Kuleye çıkın, herkes silahlanın. Duvarın yakınına gelen her şeyi öldür.
Şimdi tüm beyin çürüklerini geri almak için sadece Fusion Brain Rot kaldı. Hapishanesi açıldı.
Çevresini sarmalayın, buradan kaçmasına izin vermeyin. Çivi'nin onu geri götürmesine izin verilemez.
Yol verin, büyük burunlular.
Burada çoğunluktayız, asla kaçamayacaksınız.
Bu sefer hepimizin gitmesi gerekecek. Takım olarak çalışmamız lazım.
Ama ilk savunmayı nasıl geçeceğiz? O kel kafalılar gözlerini dikmiş.
Onu nasıl öldürdün? Alın salaklar!
Mükemmel ama bu lazerler çok fazla hasar veriyor. Biz ninjalar değiliz.
Bu lazerlerle ben ilgileneceğim. Ama duvar benim için çok sert.
Bir şey deneyelim. İşe yaradı. İlerlemeye devam edelim.
Köy, köylülerle dolu. Devam etmeden önce daha iyi ekipman alalım. İşte hazırız.
Bitirelim onları. Kocam boşuna ölmedi. Ve sen, Chewy, Fusion Brain Rot'u kurtar.
Tamam, dikkatli ol. Ne tatlı küçük golemler. Bu kılıç şimdi bana yardımcı olacak. Çok fazlalar. Neredeyse ölüyorum. Teşekkürler dostum. Burada güvenli. Hadi çıkalım.
Biraz bekle, onlar için küçük bir hediye bırakalım. Koşun arkadaşlar, koşun.
Dur, dostlarımı öldürdün. Sağ salim gitmene izin vermeyeceğim.
Yoldan çekil, büyük burun.
Zamanında diğer tarafa ulaştık.
Şimdi gösteri zamanı.
Tüm arkadaşlarımızın ölümlerini intikam aldık. Beğeni bırak ki onları tekrar hayata döndürebilelim.